Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modlu Survival çekiyoruz. Bizim önceki Survivor dünyasında ne oldu diye soracaksanız arkadaşlar maalesef bulamadım. Kaybolmuştu bir talihsiz olay yüzünden.
Arkadaşlar bir nedenden dolayı o haritamız silindi.
Dünya silinmiş.
O dünyamız silindi.
Ben o kadar aradım ama bulamadım.
O yüzden biz de yeni Survivor çekiyoruz ve size söylediğimiz gibi kahraman moduyla çekecektik. Şu an kahraman moduylayız ve ayrıyetten her şeyle zırh yapabiliyoruz. İyi seyirler. Görüşmek.
Arkadaşlar siz, bir dakika geçmeden önce bir şey diyeceğim.
Videomuza geçelim.
Arkadaşlar her an güncelleme gelebilir. Ben hala takip ediyorum o kanalı. Güncelleme geldiği zaman size onun şeyini de atacağım, linkini. Neyse başlayalım. Şimdi odun kazalım.
Bu ağaç benim.
Senin olsun, tamam. Böyle kırayım biraz. Arkadaşlar son videolarımızda genellikle çok şey gelmiyor.
Ev işi bende. Ev işi bende.
Ev sende.
Tamam, ben madene gideceğim o zaman. Şöyle ben zırh yaptığım gibi madene giderim.
Yusuf, Yusuf dur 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 dur.
Ne?
Bekle beni, birlikte gidelim.
Tamam.
Neredesin sen?
Aa, bana biraz bir şeyler de getirin ha, yani bir şey dediğim yani taştı.
Tamam ya. Tidridium falan.
Yani titriyorum, buluruz beraber.
Arkadaşlar bu arada şey de geldi. Örneğin artık şeyler yapabiliyoruz modda. Mesela size göstereyim. Superman geldi. Superman'in farklı bir hali. Onda ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bilmiyorum şu an ama zayıf yönleri falan eklendi her şeyin. Mesela bir tasma gibi bir şey geldi. Örneğin Deadpool izleyenler varsa Deadpool 2'de görmüşsünüzdür, o illaki bir tasma var. Mutantların güçlerini engelliyor. Deadpool 2'de ise bunu çok net bir şekilde gösteriyorlar. İzleyen var mı aranızda?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Mesela sen izledin mi Yusuf?
Ben izleyecektim, izleyemedim.
Bana Uru blok lazım 3 tane. <laughs> Bir de şey Nether yıldızı. Bir de altın blok. Şey Thanos'un eldivenini yapacağım da. Hepinizi öldüreceğim. <coughs>
Ben madene gideyim. Furkan hadi hızlı gel ya, ben
Tamam. Geliyorum. Allah ya, şu ekrana girmesinden nefret ediyorum ya. Heh, tamam düzeldi. Bizim yemeğe de ihtiyacımız var.
Yemeği Yusuf bulsun.
madene gideceğim.
Ben de madene gideceğim.
Bence biriniz yemek bulsun, biriniz de madene gitsin.
Ben gideyim ya madene.
Gece görüşü vermek var değil mi?
Evet.
Tamam, hemen bir gece görüşü. Hepimize veriyorum direkt.
İyi olur.
Kendime mi versek bir tane, neyse. Arkadaşlar,
Arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi yani bir mod veya bir şey, yani bir şey istiyorsanız çekebiliriz hemen. Modu siz bize söylersiniz veya
Survivor'lara eklememizi istediğiniz şeyleri
evet yani işte PvP de atabiliriz. Ne bileyim şimdi Tihive'a giriyoruz ya. Yani başka şeylere de girebiliriz. Mesela AS20MC, Atlas oyuncu, onlara girebiliriz istiyorsanız arkadaşlar.
Sunuculara.
Yani yorumlarda belirtin bize.
belirtmek istediklerinizin IP'lerini de yazarsanız seviniriz arkadaşlar.
Yani yazmazsanız da bir şey olmaz. Biz buluruz.
Biz bulmaya çalışırız. Bulamadıklarımızı biz size yorumlarda iletiriz.
Arkadaşlar bir de şu abonemiz biraz artsın. Çok
Arkadaşlar
Daha farklı içerikler çekeceğiz arkadaşlar.
birden düşüşte yaşadık. Video izlenmelerimiz olmuyor.
aşırı kötü düştü.
Evet.
Şu an bir köpek buldum.
Furkan sen yemek avla birazcık.
Köpek buldum.
Köpeği al, korur bizi.
Furkan yemek avlasana ya, ben taş eşya yapacağım hepinize.
Köpeği hapsettim. Neyse. Oğlum çok kötü yemek sorunum var. İlk önce ben gel buraya.
Ahmet evin hangi taş getirir mi ev için sana?
Haram haram dinlemiyorum.
Yok, gerek yok.
Arkadaşlar yiyorum ben şu an. İlk yemeğim.
Ne yiyorsun?
Yusuf sen bence bana taş getir, fırın yapak, yemeklerde bana versin Furkan, ben yemekleri
Et.
Tamam.
pişiriyorum.
Bir şey diyeceğim. Bu yer bana bir yerden tanıdık ay, hatırladın mı? Bizim ilk başladığımız yer bu tür bir yerde.
Evet, aynı biyomdu.
Evet.
Aynı biyom. Şu an farklı biyoma geçiş yapıyorum. Burada orman var.
Bu sefer oyunu bence daha kolay bir hızlı bitirebiliriz ya.
Çünkü kahraman modu. Mesela tier 1 bile güçlü ama canı şey.
Hızlı gidiyor.
Normal insan canı gibi bir tek yenilenme var ya. Ha, silahları değil de yenilenmesi bana kötü geldi. Silahları iyiymişse Tier 1 Joker'in bıçağı çok güzel hasar veriyor. O yüzden elmas kılıç falan yapmamıza hiç gerek yok ve inek buldum.
Ben size taş eşyaları atıyorum ben. Siz taş atıyorum. Direkt siz eşyaları yaparsınız.
Bana atmana gerek yok. Zaten bu ne?
Tamam Ahmet, ben sana taş attım.
Lan!
Ne?
Arkadaşlar bina buldum. Arkadaşlar bina buldum.
Onu!
O ne?
Bina!
Modla gelen binalardan mı?
Arkadaşlar Ivan Wakando, bunun kostümünü alabiliriz.
O Furkan dur bak lütfen bize de bırak Furkan dur.
Ivan Wakando. Oğlum dur dur. Bu mekanlardan bulması çok zor. Sandık var herhalde, bilmiyorum. O yatak arkadaşlar, beleş yatak, beleş yatak.
Al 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 al. Biz belki orada yaşarız.
He
Saldır saldır.
Evet.
yaşarız, yatak kalsın.
Saldır, ye orayı parçalı.
Arkadaşlar. İndirin yatağı. Ben niye alıyorum ki? Aa, İvan!
Oh!
İvan! İvan vuruyor! İvan vuruyor!
Hayır. Oo!
Öldüm İvan!
Mekabi.
Arkadaşlar bu MK1 Iron Man'in ilk filminden. Iron Man'in ilk filminden İman Wakanda. Bu adam bilenleriniz vardır. Öldürürsek zırhını alabiliriz.
Ben öldüreceğim ki onu.
Çabuk öldür onu.
Nasıl öldürsem bilmiyorum ki ya.
Yusuf koordinatı kaydet. Yusuf koordinatı kaydet.
Tam ben chat'e yazıyorum koordinatı.
Yazma direkt ekran kaydı al. Ekran kaydı al çabuk. Hiç.
Ya şu anlık yazayım, ben sonra alırım.
Şimdi alsan daha mantıklı.
Dalak mı?
Dalın oğlum. Onun zırhı düşüyor ölünce.
Ama bizim kalıcımız. Aa burada.
70 144.
Arkadaşlar onun bayağı bir canı var.
Kendimize kalasla şey yapabiliyor muyuz?
Gördüm. Her şey ne zırh.
Oo ben dalmam buna, ben dalmam. Dur bir dakika, ben eşi.
Nasıl almazsın? Bizi mi satıyorsun Yusuf?
Ha, dur bir eşi taş kılıç yapacağım. Taş kılıç onu öldürürüm ben.
Yusuf bana da yap. Yusuf bana. Please.
Tamam gel yapıyorum. Üçünüze de yapıyorum.
Bana yap. Yap yap.
Geliyorum yanına Yusuf. Canım arkadaşım.
2 3.
Canım arkadaşım verir misin?
Gel atıyorum.
At.
Atıyorum ikinize de.
At.
Attım size. Hadi ben dalayım.
Kılıç nerede? Kılıç. Ahmet sana geldi ikisi de.
Aldım ben. Attım.
Ben döveceğim onu.
Benim canım acayip
Beklesin o.
Gel oğlum birlikte dalalım.
az.
Hadi.
Bayağı kötü vuruyor. Aşırı kötü vuruyor.
Zırh yapak kendimize tahtadan, taştan, topraktan.
Oğlum etkilemez. Kırar o. Ben Ivan Wakando'yu biliyorum. O psikopatın teki.
Ben çok acıktım. Yemek lazım ya.
Ben de acayip acıktım.
Bende kalmadı ki. Ben yedim buraya gelirken.
Ya inek falan gelsin bari yanıma, önüme.
Bu taraftan hala bu odada mı? Evet odada. Onu dışarı çıkarabilirsem.
Siz dövemezsiniz ki onu.
Dışarı çıktı şu an. Tuzak falan yapsanıza. Tuzağa atalım onu.
Nasıl bir tuzak yapacağız Furkan?
Ya birazcık derinlik. Biraz derinlik yapın. Çabuk peşimde öldürecek beni.
Şu an ben zırh çektim kendime ufakta bir olsa.
Ivan Wakando. Arkadaşlar. Bana geliyor.
Oo benim açlığım bitiyor. Oo, gelme. Gelme. Özür özür abi özür. Git lan buradan
Ivan Wakando.
Ben evin içine girdim.
sen parçal. Oyalı Ahmet, ben döveceğim.
Evin içinde
Oo tek attı bana.
Ivan.
fıçı var burada.
Hayır.
Fıçıdan bir şeyler çıktı mı?
Öleceğim, yarım kalp. Aa.
Neyse benim açlığım doldu en azından.
Arkadaşlar açtığımız oldu. Ona sürekli saldırmamız lazım. Bende yatak var mı?
Aa!
Yatağı almıştım ben sanki. Spawn point çekeceğim o taraflara.
Ben de çekeyim ben de.
Buraya sandık koymuş ama sandıklar boş.
Oğlum o sandıkların hepsi dolu değil. Orada taş olabilir. Bir tane sonsuzluk taşı olabilir.
Bu çok iyi bulursak eğer. Oyunu bile bitiririz. Bir tane taş bile çok güçlü.
Ama Ivan Wakando arkadaşlar filmde farklı bir yerdeydi. Bir kapışma yeri gibi bir yerdeydi orada.
Ben o gizlice onun evine gireceğim ben mekanına.
Ben girdim şu an evinin içindeyim.
Ben spawn point çekeceğim evine. Evdeki yatakları spawn point çekin arkadaşlar.
Gelme git buradan ya. Allah'tan çok yavaş ki bu. Bu beni evet yakalayamıyor beni.
Yavaş mı?
Aa ben çıktım yukarı. Gelebilir mi?
Ben spawn point çektim.
Yani merdiven mi?
Ben çıktım işte bu sarmaşıklardan.
Tamam, ben şuraya yatakla hemen spawn point çekmem lazım. Çektim.
Nerede bu?
Dur dur, birinize target olması lazım. Birinize target kalsın.
Aa ben buradan bir şey...
Oo.
Ben evlere bakıyorum, taş çıkabilir.
Oo. Aşırı kötü vuruyor. Çok pis vuruyor.
Evlere bakıyorum ben ha, taş çıkabilir.
Arkadaşlar 1,5 kalbim kaldı. 1,5 kalbim kaldı.
Burayı biz üstümüz mekanımız yaparız.
Öleceğim.
Burası baya güzelmiş ya.
Furkan en üst kata baktın mı sen?
Işıklandırmamız lazım. En üst kata şu an çıkmaya çalışıyorum. Ivan Wakando peşimde.
En üst kattan baktın ya sen Ahmet, bakmadın mı?
Hayır.
Düştüm.
Aa burada yatak var. Ben spawn point çektim evin içine.
Durun. Ben evin dışındayım şu an.
Ya sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor ya.
Arkadaşlar Ivan Wakando çok tehlikeli. Ya ona bir tuzak kuracağım şimdi arkadaşlar.
Mira insene lan. Mira insene, dayak mı istiyorsun lan? Lan sesimi çıkartıyor. Lan kavga ediyorsunuz, insene aşağıya.
Yusuf Yusuf orada kal. Aa,
Benim spawn point'im var. Sıkıntı yok bana.
bana vuruyor, bana vuruyor da. Şimdi onu tuzağa atmaya çalışacağım.
Burada kanlar falan var Furkan.
Haram zıkkım olsun kafası.
Hadi düş, hadi tuzağa düş. Ya.
Örs falan var. Burası güzelmiş he.
Örs mü?
Evet.
Yusuf, aklıma fikir geldi.
Ney?
Kafasında örsü parçalayacağız.
O kafasını örsüne atacağız. Piston var burada. Güneş paneli var. Kan falan var yerde.
Kan mı?
Redstone kan bir şeyler var burada. Örümcek ağı var.
Redstone şeyiyle mi? Ben bir eve giremedim ki.
Oo bunlar çok güzel Furkan bu mekanda. Örs sıkıntı.
Örs nerede?
Sandıktan Tidridium, Redstone bir de kitap çıktı bir tane. Ivan Vanko'nun yazdığı not çıktı.
Aa, hapishanede yazdığı not.
Okuyorum şu an bakayım.
Oh!
İngilizcem yok ki benim ya.
Oğlum nedir şey?
Sen oku yine de.
Nedir yıldızımı?
Netherite hurdası.
Netherite hurdası.
Yemin ederim.
Bana da ne çıktı bir bakayım. Bana da 4 tane tidri diyorum.
Ben bu örsleri kırıyorum.
Kır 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 Ahmet.
Şu kapıyı kapatayım camdan gelmesin.
Gel Ahmet, bir şu odada da var. Bunları da kır Ahmet. Bunlar da değerli.
Çık.
Burada yaşayacağız artık değil mi?
Evet. Kırmaya aslında gerek yok da neyse kırak başka bir odaya.
Başka yere koyarız. O 5 tane ne lan bu?
Şimdi
Tidir.
Titridium. 5 tane.
Ben de buldum 4 tane. İyi şu an iyiyiz ya.
burası neresi? Benim geldiğim yer mi? Evet, benim geldiğim yer.
Sen nasıl görmedin bunları ya? Burada çok güzel şeyler çıktı.
Bu dolapta bir şey yok. Kitaplık. Oğlum çok güzel yapmış modun yapımcısı.
Hı ya. Bayağı iyi bir mod.
Arkadaşlar benim geçenlerde oynadığım bir zombi modu vardı. Kendi kendime oynuyordum.
Ahmet o odada var mı bir
Oradaki şey gibi,
Bu sandıkları sen
baksana.
binalar gibi.
boşalttın mı Yusuf?
Yo yo boştu onlar. Sadece ben o sandıklarda zaten dolu şeyler buldum.
Yukarı katları gezdiniz mi?
Piston aldım.
Fıçı var da bu fıçılar hep boş ya. Oo, Ivan Vanko geldi. Pencereden içeri girdi, pencereyi kırdı.
Nerede?
Bak gel pencereyi.
Kırbacıyla mı kırdı?
Bilmiyorum ki, bak pencereyi kırdı.
Nerede?
Kırbaçla kırıyor.
Bak buradan kırdı.
Nerede ki?
Kırdı gitti, buraya gelmişti.
Oğlum korku salmaya çalışıyor.
Lan orada orada.
Siz kapışın ya. Benim şu an zırhım yok ki.
Ben yaptım en azından biraz da olsa toprak taştan.
Oo, bu kapıyı yok etmiş.
Kömür var.
Ivan Vanko niye bana not bıraktın ya?
Kömür.
4 sayfa not bırakmış da.
Bu ne?
Star I don't want glory.
Stark mı? Tony Stark. Şey evet, Stark'a bir tane not yazıyordu şeyinde ama Stark onu okumuyordu. O not herhalde o.
Yusuf dalak mı hepimiz birden?
Bence ölürüz de neyse dalak.
Gel ikimiz birden dalak.
Siz ikiniz de ben
Ben korkmuyorum ya.
Şurada şurada.
takipçilerimize gösteriyorum.
Lan burada şalter var, dur.
Şalter.
Ben takipçilerimize şu an mekanı gösteriyorum ama bir şey
Açtım.
Bence gizli yer falan değil orası.
kalmadı.
Lan İvan Vanko burada.
İvan mı? Gel artık, senden korkanın çocuğu olmaz lan.
Dal Yusuf dal.
Dalamam canım az dur.
Oha tek attı.
Şu an tek yerim ben.
Bayağı güçlü oğlum. Onun zırhını aldığımızı düşünün bir de.
Oha tek atıyor uzaktan, benzinim yetmiyor benim ona vuracak.
Nerede gördünüz? Dışarıda mı?
Lan spawn point'im işe yaramamış.
Bakayım benim işe yaradı benim.
Belki uzaktan çekmişsindir. Aa yeter artık, yeter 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 yeter. Bayağı bir vuruyorum şu an. Bayağı sert vuruyorum.
Nedir oradan? Nedir buradan var?
Aa, 3-4 kere vurdum.
Kaç tane geldi Netherite hurdası?
Bir tane.
Ya.
Ahmet 4 tane daha lazım bir tane için. Bir de 5 tane altın.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bunu kestiğimiz zaman
Ben keseceğim bunu, bir tane hasar vuramadım ya da.
arkadaşlar biz biraz hasar vereceğiz.
Ben birazdan devam ettireceğim. Yoksa biz 100 kere öleceğiz. Arkadaşlar bayağı bir hasar verdik.
Arkadaşlar teke tek vs atıyorum şu an onunla. Köşeye sıkıştırdım bu.
Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. Vur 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 vur.
Nerede geliyor?
Sıkıştırdık köşeye onu.
Yusuf'un odasında, Yusuf'un odasında. Oo vuruyor, çok pis çekiyor bir de, vururken çekiyor.
Ha, kırbaçla çekiyor. Hadi öldüreceğim seni.
Oha tek attı bana ya.
Öldüreceğim ki seni ben.
Yusuf ben senin yatağı. Aa çekemedim, spawn point çekemedim senin yatağa.
Kılıcım kırıldı, ben baltayla vuruyorum.
Vurun balta.
O öldü.
Öldü.
O bana geldi, kostümü giydim.
Zırhı versene. Zırhı versene.
Ben öldürdüm onu, öldürdüğümde öldü.
Şeye göstereceğim. Aa takipçilere göstereceğim.
Allah dur yanlışlıkla.
Ver, takipçilere göstereceğim.
Tamam bir dakika dur, şunları çıkartayım bir.
Benim direkt zırhım yok zaten. Bayağı bir zorlandık ya. Yusuf atsana.
Hı hı. Al.
Titridium falan da düştü değil mi?
Evet düştü. 4 tane vardı bende.
Ya sandığa koysana Yusuf, alacağım.
Tamam.
Sandığa koy. Çıkart üstünden zırhı.
Dur bir dakika koyuyorum.
Koy.
Geri veremem ben sonra zırhımı isterim.
Tamam verici. Lan zırh yok.
Lan koyuyorum bekle dur.
He. Ahmet al. Takipçilere göstereceğim. Tier 2 zırh. Şimdi envantere başka bir şey geldi mi? Yok. Ya vurmayın, durun durun. Oo full bile doldurmuyor arkadaşlar. Ya görüntüye bak. Kel kafam kaldı ya. Kel kafam gözüküyor ya. Ahmet denemelik bir vuracağım. Ne kadar hasar verdi?
Oha canım yarım.
Şimdi aa tutarken de hasar veriyor.
Tam da bana niye vuruyorsun?
Denedim, özür. Ne?
Ney ne? Camı mı tek atıyor?
Tek atıyor. Her şey tek atıyor. Kırdın.
Kır, bu taşa da mesela taş.
Vurma. Taşta, daha demin işte görmedim mi? O taşı ben kırdım.
Kır bakayım şunu.
Dur Ahmet vurma vurma.
Oha! Madencilik çok iyi yapılır ben bununla.
Tamam hadi gel, gel Yusuf. İvan Vanko taş kılıcı kullanıyor.
Ben
Oha. Burada yaşayacağız artık. Ahmet bence sen evi güzelleştir. Evde hani şeyler var ya, örümcek ağı falan.
Tamam Furkan zırhımı ver, ben madene
acaba
Şey bay bay.
gideceğim zırhla. Lan ne yapıyorsun lan?
Tamam vereceğim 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 vereceğim.
yerin altında bir şey olabilir mi lan?
Vurma vurma vereceğim.
Ver zırhımı.
Yerin altında bir şey olabilir mi lan?
Yok oğlum.
Nereden biliyorsun?
Geç doğru. Vereyim mi?
Ver.
Tamam al.
Kazak gelin yere kazak. Çünkü şalterler falan var.
Ahmet bırak ya.
Ben şu an bununla kazıyorum.
Oğlum şalterler şey, orada redstone'lar var ya ondan.
Kazamıyorum ben, niye bununla? E tek atmıyor bu.
Tek düz vuracaksın oğlum şeyi. Önündekine vur, önündekine.
Nasıl vuracağım?
Böyle bak, bu şekilde önüne.
He.
Oldu mu?
Niye böyle yanıma falan olmuyor, aşağıma olmuyor?
Ya aşağını bilmiyorum. Benim şeyim gitmiş, gece görüşüm, bir dakika.
Benim de gitti ya.
Hepimiz öldük ya. Ivan Vanko ama ne zorladı bizi ya. Arkadaşlar bu bölümden bence bu kadar olsun. Yusuf bir zırh elde etti. Ben çırılçıplak kaldım, böyle kaslarım gözüküyor. Neyse, Ahmet evi düzenleyecek.
Ben öldürdüm. Aynı anda ben Ivan Vanko öldü. Yusuf aldı zırhı. Aslında o zırh benim.
Arkadaşlar çaktırmayın ama ben Yusuf'tan çalabilirim belki.
Aslında o zırh benim ha Yusuf.
<laughs> Ama alanındır. İlk el diyenin. Göz hakkı.
Ama öldürenin değil miydi?
Hayır.
Yani aslında öyle olması gerekiyordu.
Ver zırhımı.
Yok.
Ben öldürdüm.
<laughs> Neyse.
Hayır. Ben de öyle, benim de payım var onda.
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.